Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Meyvelerinin taneleri yuvarlak, yaprakları kalp biçiminde olan karabiber çok tüketilen bir baharattır. Arkadaşlar, birinci kelimesi renk bildiren bitki ve hayvan adları daima bitişik yazılır. Biber burada bitki, kara da renk bildiriyor. Dolayısıyla bu ifadenin bitişik yazılması doğru. Bu cümleyi geçtik. Ege'de insanlar kahvaltılarda yeşil zeytini daha fazla tercih ederler. Şimdi Ege bir özel ad. Bu özel ada getirilen ek yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesme işaretiyle ayrılmış. Burada bir sıkıntı yok. Yeşil zeytin ifadesi bitişik yazılır. Bunun nedeni yine aynı. Zeytin bir bitki. Yeşil de renk bildiriyor. Birinci kelimesi renk bildiren bitki ve hayvan adları bitişik yazılır demiştik. Dolayısıyla bu da bitişik yazılmış. Bu cümleyi de geçtik. Avrupa ve Asya'nın ılık bölgelerinde yaşayan kızıl geyiğin uzunluğu yaklaşık 2 metredir. Asya özel ad. Bu özel ada gelen ek yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesme işaretiyle ayrılmış. Burada bir sıkıntı yok. Ayrıca kızıl geyik bitişik yazılır. Bunun nedeni yine aynı. Geyik bir hayvan türü. Kızıl da bu hayvan türünün rengi. Birinci kelimesi renk bildiren bitki ve hayvan adları bitişik yazılır dedik. Dolayısıyla burada da bir sıkıntı yok. C seçeneğini de geçtik. Baharın müjdecisi olan arı kuşu az ağaçlıklı yerlerde yaşayan ötücü bir türdür. Arkadaşlar, arı kuşu ifadesi ayrı yazılır. Bunun nedeni şudur. Kuş sözcüğü anlamını koruyor, bu bir. Ayrıca birinci sözcük renk bildirmiyor, bu da iki. Dolayısıyla bu ifadenin bitişik yazılması yanlıştır. Aynı şekilde çalı kuşu ifadesi de ayrı yazılır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Buna yanlış dedik. Cevabımıza D seçeneği dedik. E'ye bakalım. Sulak ve bataklık yerleri seven sivrisineğin bazı türleri sıtma mikrobu taşıyabilmektedir. Arkadaşlar, sivrisinek bitişik yazılan kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür. Daima bitişik yazılır. Dolayısıyla bu cümlede de hata yok. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.